Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyorum gene. Arkadaşlar Brawl Stars oynuyorum. Bakın savaşçılar. Arkadaşlar yeni şeyler geldi. Bakın bu arka senaryo değişti. Bu arada arkadaşlar 10.500 oldum. Kupamı iyice bir yükselttim. 10 mega kutudan da arkadaşlar bu arada aksesuar gelmişti. Bir de arkadaşlar bizim kulübe gelmeyi unutmayın. Kulüpte çok iyiyiz. İşte arkadaşlar. Herkes ayrılıyor ama siz gelin. Belki bu klanı da kapatabilirim. Yeni başka klana giderim arkadaşlar. Aa, kuzenim geldi. Durun arkadaşlar. Ben kuzenimi arayıp geliyorum. Başladı. Arkadaşlar yanımda Ahmet var. Telefonda konuşuyorum arkadaşlar. Ahmet. Ahmet.
Halil.
Ne yapıyorsun? Aha yeni şeyler geldi.
Gördüm. Ücretsiz'e girdim.
Aha. Bana Jackie'nin güç puanı geldi. Jackie yükseltiyor.
Bana da.
Arkadaşlar bu arada ben Jackie'yi çıkardım. Ahmet'te de var. Jackie'yi bir seviye atlatalım. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. Bir de Max'in ikinci yıldız gücü de geldi. İşte arkadaşlar. Evet Ahmet, hangi savaşçıyı seçeceksin?
Allah şu anda durumlar kritik. Jackie gibi görünüyor ama ben Pem'i alacağım.
Pem'e mi? Tamam o zaman ben de Jackie'yi alayım.
Savaş topu mu açayım?
Evet aç.
Halil bir görüntüler arar mısın?
Tamam. Arkadaşlar durun, Ahmet'i görüntülü arayacağım. Arkadaşlar bakın Ahmet, ama göremiyorsunuz da şu anda arkadaşlar. Çünkü ben görünmesi için arkadaşlar para yatırmam gerek. Ama para yok değil mi Ahmet?
Evet. Para. Mortis geldi.
Abo abo, hayır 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 hayır. Oh. Uf. Arkadaşlar bu videoya like atın.
Son anda öldürdüm.
Like like like. Oo, Eren abi.
Konuş. Ne? Videoda. Aa. Gol.
Yes.
Oo, Frank'e bak. Arkadaşlar. Şu an hiç konuşmuyorum. Konuşmuyorum çünkü arkadaşlar oyuna odaklandım. Tamam, ben de bırakın. Ahmet.
Efendim.
Pas verdim de neyse. Sen saklanıyorsun.
Dikkat dağınıklığı.
Ahmet al. Gol. Arkadaşlar ilk maçımızda kazanıyoruz işte, bu kadar proyuz.
<laughs> Halil sen kaç abonesin?
74 ya da 75.
Abone olmayı unutmayın bu arada arkadaşlar.
Evet. İnşallah Ahmet'in sesi geliyordur.
İnşallah. Elimizden bu kadar geliyor.
Evet. Yani Antep'e gidemiyoruz. Neyi seçeyim acaba?
Halil PES çekecek misin sen?
PES 2020.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu arada PES 2020 de gelebilir bugün. Değil mi?
Benle birlikte.
Evet. Arkadaşlar Ahmet'le oynuyoruz. Ahmet baştan başlayalım istersen.
Neye?
YouTube için.
<laughs> Arkadaşlar bunun Van Dijk'ini sildirdim. Ronaldo'sunu sildirdim.
Bak arkadaşlar Van Dijk, Ronaldo ya. Şunu seçiyorum. Ahmet hani sen dün beni iki defa yendin, ben de seni bir defa yendim ya.
Evet.
Sen benim oyuncu sildirmemi unuttun ha.
Evet.
Ben son anda kurtuldum.
Ama sildireceğim işte.
<laughs> Yo gitti ama yenersen sildirsin.
Arkadaşlar bununla ben 43 maç yaptım. Bunların 38'ini ben yaptım. Pardon, kaç tane ben yapmıştım Halil? 28 mi ne?
Aynen o kadar.
Gerisini de Halil yendi. İşte aramızdaki fark.
28'den 44 çıkar.
28. 28'den 44
16.
28'den 44 çıkmaz, 44'ten 28 çıkar.
İşte ha. Bak Ahmet fake'ime bak fake'ime.
Gol hadi at.
Ay atamadım atamadım.
Atamadın.
Aa şimdi geliyor. Allah'ıma. Yeah, yeah.
Hayır, ikindi vakti gibi çekelim videoyu.
Aynen PES 2022'nde vakti gelir.
Halil, gol mü?
Heh. Efendim Emine.
Video mu çekiyorsun?
Evet. Ahmet sen bana pas verirsin değil mi?
Dur, onu hallet, Max'i hallet.
Halledemiyorum.
Biraz Sadik oynuyoruz. Güzel.
Arkadaşlar ben bu arada Max'in yani Brawl Stars'ın çakmasını yükledim. Ahmet aynısını yapmışlar.
Evet.
Aynısını. Şu Nita var ya.
Saç da çıkmıştı.
Nita var ya.
Evet.
Onun değişini yapmışlar.
Gol.
Ama aynısı böyle goril var. Nita'nınki ayı ya. 12 goril. O kadar kıskanmışlar ki ben de oynayayım, çok güzel.
Gördüm. Ben gördüm. Ben de yükledim hatta.
Aha. Yeni bir şey geldi.
Kim geldi?
Güç puanı geldi. 39 elmas.
Güç puanı geldi. Bu ne lan?
Ama dur kaç taneydi? 210. Aha Ahmet sandık açıyorum. Leon gelirse videoda ilk defa bir karakter.
Aç. Hadi büyük kutu mu?
<laughs> Küçük. Minnacık. Ne kadar? Hadi bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah. Hiçbir şey gelmedi. Arkadaşlar ben size bunu söylemeyi unutmuşum. Ben bir de Piper çıkardım.
Ne? Piper yeni mi çıkardın Ali?
Yo kaç ay önce ama söylemedim ya arkadaşlara.
Son bir maç daha yapalım.
Arkadaşlar benim tabletim bug'lı, hiçbir şey çıkmıyor.
Sen benim oranıma bak ya. Oranıma bak. Senin oranın kaç?
Nerede?
Efsanevi savaşçıda. Benimki 457.
Benimkine bir bakayım. Mega kutu dedim. Hangi kutudan baktın sen?
İstediğinden bak.
O efsanevi bayağı fazla bende.
Kaç?
1.300.
1.300 mü?
Evet, bayağı fazla.
Oha.
Mega kutudan da aynı.
Neyse Ahmet, videoyu burada bırakalım. Arkadaşlar bu videoyu like atmayı unutmayın.
Tamam.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Ne?